Evet sayın izleyicilerimiz, bugün yine afyon.net.com, afyonsiyaset.com ve haberzafer.com'un sitelerinde bulunan Beyaz Oda'dayız. Beyaz Oda'da konuğumuz Lütfiye Pancar Polat, Yeniden Refah Partisi Afyonkarahisar Milletvekili adayı. Lütfiye Hanım'ı bugün misafir edeceğiz ve uzmanlık alanında pek çok sorular soracağız. Sadece siyaset değil, onunla Türkiye'nin geleceğiyle ilgili konular konuşacağız. Lütfiye Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Adaylığınız nasıl oldu? Önce bunu anlatın isterseniz. <laughs>
Şimdi biz yıllardır sahalardayız, çalışıyoruz ve siyasi geçmişlerimiz de vardı. Yalnız sahada gördüğümüz eksiklerin sadece yardımla düzelmeyeceğini, bir şekilde bunların resmi kurumlarla, resmi ellerle düzelmesi gerektiğini düşündüğümüz için buraya bir adım atmak istedik.
Bunun özelliği sizin valilikte mütevelli heyetinde olmanız, mütevelli heyetinde olmanızdan mı kaynaklanıyor? Yani sahada fazla olmanız.
Yok, bu birazcık gönül işi. Yani dernek STK tamamen gönül işidir. Siz bir yerde ne kadar çalışmak istiyorsanız bu alanda o kadar alan vardır. Zaten Türkiye'de eksik olan çok şey olduğu için ne kadar çalışırsanız o kadar da işiniz olur. STK'da biz bu işi görev edindik. Elimizden geldiğince de günü geliyor ya evimize, çocuğumuza zaman ayıramadığımız vakitlerde hep sahalarda, hep insanlarla bir şekilde iletişim halindeyiz. Onlara küçücük de olsa bir yardım etmeye çalışıyoruz.
Bir de şeyin var, Ertuğrulgazi Yörükler ve Türkmenler Derneği'ndesin. Yani seni zaman zaman işte Yörük peşkiriyle, Yörük yazmasıyla görüyoruz.
Evet. Evet.
Burada da ciddi faaliyetleriniz var.
Şimdi şöyle anlatalım. Her Türk bir yörüktür. Yörük biliyorsunuz yürüyen Türk demek. Ama gerçek anlamda benim anne tarafım soy ismi Obuz'dur. Avşar yörüyüz biz dededen. Tabii öyle olunca, kanımızda olunca sağ olsun Osman Başkanımla da birçok faaliyette, hatta rahmetli Davut Okyar Başkanımla da beraber faaliyetlerde bulunurduk. Yörüklük ayrı bir şey. O bizden olan bir durum olduğu için her alanda orduda bulunmaya çalışıyoruz. Tabii vaktimiz dahilince.
Bu arada basına da uzak değilsin. Zaman zaman rumuzlarla ve kendi isminle de haber, köşe yazıları yazdığını ve haberlerimize konu olduğunu biliyoruz.
Evet. Hı hı. Evet, öyle. Elimizden geldiğince yanlış gördüğümüz ya da olması gerektiğini düşündüğümüz ya da o konuda bir fikrimiz varsa fikrimizi beyan edip bize paylaşmaya çalışıyoruz.
Peki köşe yazısındaki rumuzunu söylemenin burada bir sakıncası var mı?
Aslında köşe yazımda rumuzum yok. Direkt Lütfiye'yim. Resmim daha yeni var. <laughs> Hiç rumuz kullanmadım. <laughs>
Peki bu arada sanatsal yönde biliyoruz. Hala tamamlayamış olduğum bir şiir kitabı var. Doğru mu?
Evet, evet. Küçük videolar yaptık. Şiir kitabımıza hep aralara bir şeyler girdi. Bu liseden kalma bir şeydi. Yazdığımız şiirleri şimdi ses kayıtlarıyla, küçük videolarla birleştirdik. Nasip olursa da kitap haline getirmeye çalışacağız inşallah.
Şimdi aslında bir de aile danışmanlığı kısmı var senin ama bu aile danışmanlığı galiba aile olduktan sonra başladı, değil mi?
Evet. Şimdi şöyle bir şey oldu. Aile olduk, STK olduk. Baktık STK olduğumuzda insanların karnını doyuruyorsunuz, maddi ihtiyaçlarını gideriyorsunuz ama başka bir boşluk var. Bu belgeleri işte 7 tane belge aldım. Ben bu boşlukları doldurduktan sonra birçok aileye ücretsiz olarak aile danışmanlığı vererek bu konularda da destek olarak kendimi orada geliştirdim. Ve bunda da başarılı olduğumu gördüm. Birçok çocuğun mesela yanlış anlaşılıp tekrar toplum hayatına girmesi, işte bağımlılık, evlilikte ters giden şeyler. İnsanların şu anki dönemde en büyük eksikliği ruh ve manevi açlık. Eğer burası dolmazsa dolmuş karın hiçbir işe yaramıyor.
Peki şöyle sorayım. Bu kadar aileyle uğraşırken Allah bağışlasın iki kız çocuğum var.
Evet.
Onların durumu nasıl? Yani onlar bu kendilerine zaman ayırman, ayırmamanla ilgili bir sistemde bulunuyorlar mı?
Şöyle diyeyim, ben elimden geldiğince yaptığım faaliyetlerle kızlarımı da katıyorum. Mesela bugün küçük kızımın mezuniyet töreni vardı. Öğretmeniyle, folklor öğretmeniyle yan yana geldik. Konuşurken işte Zeynep Su, ya dedi en sosyal, en aktif ve en algısı açık çocuk dedi. Ben biliyorum ki bunun sebebi çocuğun her şekilde benimle beraber her ortama girmesi ve her alanda bulunması. Bence çocukların sosyal anlamda hayata katılabilmesi için de bir fırsat. Benim kızım benimle beraber şeye gitti, düşünün, deprem bölgesine Nurdağı'na gitti bir ay sonra. Oradaki kardeşlerine eliyle işte pamuk şekerdir, oyuncaktır. Bu hiçbir çocuğa sunulmayacak bir imkan. Şu an apartmanlarda işte dört duvar arasında yetiştirilen çocuklara karşılık böyle mi derseniz bence böyle olması daha makbul.
Peki biraz hani cinsiyetçi ayrım olmasa ama kadın olarak soruyorum. Türkiye'deki pozitif kadın ayrımcılığından memnun musun?
Ya bizi ne yaptılar biliyor musunuz? Sizi tutuyoruz, tutuyoruz derken karşı tarafa yem ettiler. Ve tutulan taraf haklarını şey yaparken abartı haline getirip bu sefer karşı tarafla birlikte böyle karşı karşıya çatışma haline geldi. Aslında olması gereken şeydi, hani nedir ki insanlara yeteri kadar, yeterdiği kadar hak verilmesi. Yani bence pozitif ayrımcılıktan öte insan olarak birbirimize olan hak ve ihlalleri yapmasak zaten biz burada bir sıkıntı yaşamayacaktık. Sen kadınsın, üstünsün, sen kadınsın, üstünsün. Öbürüne de oğlum sen erkeksin, işte üstünsün derken aranın içine konmuş iki tane savaşçı insanı evlilik odasına atıyoruz. Ondan sonra da zaten gündemde her şey.
Evlilik konusuna geleceğim ama şöyle söyleyeyim. Ben pozitif ayrımcılık derken dedim ki biz bir hata yaptık galiba.
Hı. Evet.
Yani pozitif ayrımcılık ciddi anlamda sıkıntı yarattı diyorsunuz.
Hı hı.
Aslında bir eşitlikten yanayken bir anda farklı bir boyuta geldi iş.
Evet.
Belki burada devletin bir şeyi vardı, hükümet politikalarıyla ilgili ya da insanların anlayışıyla ilgili bir problem vardı. Şunu da söyleyebilirim. Sosyal medyada çok ciddi şey gören, ilgi gören Refah Partisi'nin bir aracı vardı. Kadın resmi olmadığı ile ilgili.
Evet.
Biz Afyon'da Yeniden Refah adayı olarak senin gibi aydın, düşünceli, aydın düşünen bir kadınla karşı karşıyayız.
Evet.
Burada çok önemli aslında Yeniden Refah portföyü için.
Hı hı.
Siyasete geçmen aslında çok STK ile iç içe olman, bir şeylerin olmadığı ya da düzeltilmesi için miydi?
Ya eksik gördüğünüz alanlara dokunamıyorsunuz. Bir yerde işte diyorum ya, gıda veriyorsunuz, para veriyorsunuz, işte manevi ihtiyaç danışmanlık şu bu veriyorsunuz. Ama bir yerde bir şey eksik. Yani devlet kanalında ya da resmi kanallarda eksik olanlar var. Bu eksikleri de bir şekilde, hani bu şöyle bir şeydir. Karınca misali. Yangını söndüremezsin ama karınca misali o yolda olduğunu göstermek adına ben bu şekilde yola çıktım. Şimdi sizin dediğiniz o pozitif ayrımcılığı da şöyle anlatayım. Mesela iki çocuk kardeştir. Siz bir kardeşi çok aşırı derecede ayrı tutarsanız öbür kardeş ona zaten çok aşırı kinlendiği için kavganın önünü alamazsınız. Halbuki bıraksanız belki kendi halinde onlar anlaşacaklar. Siz gerekli yerde gerekli teması yapmalısınız. Yani sonsuzluk olmamalı bunun içinde. Biz burada yanlış yaptık. Bakın belli bir zamanda da hatırlar mısınız bilmiyorum. Siz de hatırlarsınız büyük ihtimal. Başörtüsü serbestti değildi derken bizi birbirimize düşürdüler. Halbuki ya biz oradan beri gelen bir millet olarak insan haklarını kimse yaşamazken biz yaşıyorduk. Hiçbir dövülmüyordu. Hiçbir işte sen evden atamıyordu. Şu an bakıyorum evliliklere geleceğiz ama adam boşandığı zaman karısını ya pijamalarıyla dışarı atıyor ya. Bizim ecdadımızda, bizim dinimizde, bizim kültürümüzde kadına bu şekilde muamele yoktur. Hiçbir yerde yoktur. Erkek sinirlenirse ceketini alır gider. Ama karısını bu şekilde dışarı atmaz. Bizimle çok şey oynadılar. Bizim üzerimizde çok oyun yaptılar. Ya bu oyunlar da tamamen yozlaşmamız ve bozulmamız üzerine. Ben inanmıyorum pozitif ayrımcılıkla kadına önem verip tuttuklarını ya da işte bilmem ne olduğunu. Aslında bizi daha çok böyle birbirimize düşman etmek gibi bir şey oldu.
Peki şöyle söyleyeyim, bir yörük kızı olarak söylüyorum. Ben de yörük kökenli bir insanım. Şunu söylüyorum, kadınla erkek yörükte de eşittir. İkisi de aynı yükü taşır, aynı işleri yapar ve birbirine saygı gösterir kökende.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Hiçbir zaman ayrımcılık yapmadık. Biz kadınlarımıza, hatta çocuklarımıza bile ayrımcılık yapmadık.
Evet.
Yani böyle bir özelliğimiz var. Sonradan getirdiği sistemin dayattığı şeylerle mi bu hale geldik? Ya da politikalarla mı bu hale geldik?
Ya hem politikalar hem dayatmalar hem de aslında büyük oyunlar var. İşte izlenilen videolar, izlenilen işte televizyon dizileri, ondan sonra bize sözle iyilik yapıyor gibi görünüp bize kötülük yapan insanlar sayesinde bu duruma geldik. Ve bu suyun akışına insanlar o kadar kapıldı ki anne babalar da şu an bu suyun akışında bu şekilde çocuk yetiştirmeye devam ediyoruz. Ve sonunda da maalesef böyle hiç duymak istemediğimiz çok kötü şeyler. Ya Zayıfı kollamak vardır bizde. Dinde de vardır, kültürümüzde de vardır. Haksız olan insanı gözetmek vardır. Ama güçlü olan zayıfı ezme şeyi bize nereden geldi ben bilemiyorum. Hani öncesinin batısı vardı ya, bizim beğenmediğimiz, aslında şimdi de batılı diye övdüğümüz Bizanslılar bilmem. Onların yaptığı hareket ya da Arap kültürüyle İslam kültürünü karıştırdığımızda biz hep böyle oldu. Bakın İslamiyet'le Arap karşılaştık, Arapların kültürüyle dini karıştırdık. Batı'yla Türkler karşılaştı. Batı'nın teknolojisini alacağız. Batı'nın kültürüyle bir böyle değişik bir hal aldık. Halbuki nereden ne alacağımızı bilemedik. Batı'dan alacaksak teknoloji, buradan alacaksak dini bilgiler alacaktık. Hepsi birbirine karıştı.
Şey diyebiliriz Lütfiye, yani biz mevcut durumumuzun üzerine artı eklemek yerine mevcut durumu silip yeni bir düzen mi getirmeye çalıştık? Yani ondan mı uğraştık?
Evet, yani bu sabun gibi, suyun içine atılmış sabun gibi biz eridik. Halbuki orada kendimize alacağımız değerlerle büyüyebilirdik. Bu şekilde yol alabilirdik ama biz bunu tercih etmedik. Yozlaşmayı tercih ettik.
Şimdi seçmenlerimiz diyecekler ki işte siyasilerin sorduğu soruları sor ama ben seni yakalamışken hala önemli bir konu olan aile konusundan gitmeye devam edeceğim. Senden de özür diliyorum.
Estağfurullah.
Sonunda vaatlerini ve o istemeye gelebilirsin. <laughs> Çünkü çok önemli bir konu. Yani bizim en küçük yapı taşımızda Afyon'daki boşanma oranlarının çok yükseldiğiyle zaman zaman duyumlar alıyoruz.
Evet. Evet.
Hani veriler alıyoruz. Bu neden? Yani neden insanlar evlenir ve hemen boşanır?
Çünkü şu an evleniyor olan gençler evliliğin ne olduğunu bilmiyor. Ya da evlilikte nasıl bir sorumluluk altına girdiğini bilmiyor. Ve insanlar birbirlerine tahammül etme ve birbirlerinin özgürlüklerinin sınırını, alanını bilmiyor. Ya o kadar şu anki boşanma oranlarının yüksekliğinin sebebi 100 kişiden 25'i boşanıyor ayrıca, onu da söyleyeyim. Sebebi biz zayıf nesil yetiştiriyoruz. Zorluklardan kaçan, bencil, hep kendi istediği olsun. Zor bir durum varsa ya ben çeker giderim, bana ne, çolukla ne, çocukla ya da hanım ne, koca ne. Bu durumdayız. Şu an çok kolay bir nesil geliyor.
Yani,
Zor. Bakın o kadar çocuklarımızın hayatını kolay, neredeyse yemeğini ağzına çiğneyip vereceğiz.
hı hı.
Yani bu durumda kolay şartlarda zor insanlar yetişmez. Kolay insanlar yetişir.
Yani şunu anlamak lazım. Kolaylık önemli değil, zorluk da önemli değil. Belli bir rutinde tutmak gerekiyor.
Evet.
Yani bireyin kendi adına hayatını devam ettirebilmesi, birey olarak devam ettirmesini sağlamak. Çocuklarımıza bile, doğru mu?
Evet, doğru.
Böyle yetiştirmek gerekiyor aslında.
Tabii kendini idare edebilecek durum. Şu an liseye giden bir kız çocuğu, çok özür dilerim, yumurtayı tavaya kırıp yiyemiyor. Ya ben oturuyorum mesela, annesi kızı tost makinesine tostu nasıl koyacağını anlatıyor. Yani tamam, akademik başarı eyvallah ama bakın akademik başarısı olup sosyal başarısı olmayan, sosyal yetisi olmayan öğretmen, avukat, doktor bir sürü yetişmiş insanlar var. Ve akademik başarısı oradayken sosyal becerisi yokken hiçbir artısı yok bunun. Hiçbir şey yok yani bize olur yok. Bakın Japonya bunun çok güzel örneğidir. İlkokul 4'e kadar adamlar Okullarında hiçbir eğitim ders vermiyorlar akademik anlamda. Sosyal beceri, okulun temizliği, kendi öz temizliği, işte etrafa olan saygı. Demek ki 4'ten sonra da akademik başarı anlamında eğitim veriyor ve şu an Japonya'nın durumu bariz belli. Bize bak, başlıyoruz işte, hatta olay o kadar abarttı ki 3 yaştan 4 yaştan başlıyoruz. Dolduruyoruz da dolduruyoruz da tamam dolu. Ama bu çocuk bunu nasıl kullanacağını bilmiyor. Bildiğiniz bir bilgisayar gibi. Bunun tuşu yok ki bunu aktaralım. O yüzden şu an ailelerde sosyal kültür becerisi olmayan, sosyal ilişki kuramayan, merhaba nasılsın diyemeyen çocuklar var. Ve o kadar benciller ki. Bakın mikrofonu tutsunlar sokakta. Ortaokul, lise çocuğu, ya çocuk ya da büyük beylere, hanımefendilere tutsunlar. İletişim yok. Ne konuşacağını bilmiyor. Yani şu an boş bir nesil olarak geliyoruz.
İki tane soru soracağım. Bir tanesi siyasi olacak galiba. Yani 20 yıllık bir dönemden bahsediyoruz Türkiye'de. 20 yıllık bir şu anda orta olduğumuz iktidardan bahsediyoruz.
Evet.
Bunun eğitim politikaları var. Bunun yanında işte televizyonda çıkan dizilerden kaynaklı birçok sorun var. Biraz önce yayın öncesi konuşmuştuk. Bir kardeşimizi bıçakladılar mesela. Efelik plan ve ellik işi şey tutmuş durumda.
Maalesef.
Birincisi, gerçekten eğitimle mi olacak bu iş yoksa ailede mi olacak? Yani
Eğitim 3 sac ayağıdır. Bir okul, bir ev, bir de toplum. Şimdi okul ve evi eğitirseniz toplum eğitilmiş olacak. O sac ayağı otomatik olarak kendinden oluşacak. Bizim şu an anne babaların artık eğitilmesi gerekiyor. Türk aile yapısı bir 10 yıl daha bıraktığınızda kısır döngüye girecek ve buradan yetişen nesille artık geri dönüş elde edemeyeceğiz. Bana göre artık Allah'ın külüstür teneke parçasını kullanmak için ehliyet almamız gerekiyor. Hem maddi hem manevi bir sürü emek veriyoruz. Ya bu insanlar evlenecekler, yuva kuracaklar ve bu ülkenin geleceğini yetiştirecek bir ehliyet var mı? Yok.
yok.
Ya evlenecek bir delikanlı genç kız başvurdum. Deyin ki gelin size şu kadar süreli bir eğitim verelim. İlk önce ayrı ayrı, sonra ortak. Ondan sonra hamile olmuş bir bayan başvuruyor zaten aile hekimliğine. Deyin ki ya siz hamilelik evresine girdiniz. Bu 9 ay sürecini şu şekilde değerlendirelim. Çocuk doğduktan sonra nasıl davranmanız gerekiyor, nasıl beslemeniz gerekiyor. Bakın beslenim bozukluğundan gidin. Bu ülkede beslenim bozukluğundan dolayı küçük kalan ya da gelişim geriliği olan ve zeka geriliği, davranış bozukluğundan zeka geriliği olan çocuklarımız var. Bunu bu şekilde değerlendirelim. Yani yapılacak o kadar çok. Şu an yanlış anlamasınlar ama artık devlet elinin buraya dokunması gerekiyor.
Şimdi diyorsun ki bir araç kullanmak için bile, bırakın bu motosiklet kullanmak için bir ehliyet alınıyor.
Evet.
Ya da bir işi yapmak için belli belge ve ruhsatlar isteniyor, doğru mu?
Evet.
Ama evlenmek için böyle bir ehliyete ihtiyaç yok diyorsunuz.
Maalesef.
Artı aile yapıları değiştiği için şu dönemde, daha öncesinde öyle değildi. İşte gelin kayınlasının yanına gider, işte 2 sene falan.
Evet, bir kontrol sistemi vardı otomatik yani yine.
Evet, otokontrol sistemi var. Bu sistem bozuldu diyorsun, doğru mu?
Doğru.
Yani zaman zaman biz de görüyoruz. Kendi adıma söylüyorum, ben biraz yaşlı olduğum için. İşte yeni evlenen kızın eve gidip adam yemek beklerken Instagram'da gezdiğini görüyoruz falan. Böyle şeyler görüyoruz. Yani tabii bunlar belki şov olabilir ama bunun gerçeğe de yansıdığını düşünüyorum ben. İkilinin geçinmeye niyeti olmadığı gibi görüyorum. Senin söylediğin gibi ciddi bir bireysellik var. Dokunmayalım çocuğumuza. Bizim çocuğumuz akıllı olsun. Bizim çocuğumuz içi ne denir işte, içe kapanmasın.
İçe kapanmasın, psikolojisi bozulmasın.
Yanlış bir aile eğitimi var aslında. Öyle mi söylüyorsun?
Evet, şimdi çocuk, Türk nesli araştırıldığında gerçekten zeki bir nesil. Ben Türk olmaktan çok büyük gurur duyan bir insanım. Yalnız biz bu potansiyel gücü yönlendiremiyoruz ve disipline olmamış hiçbir güç güç değildir. Şu an çocuklarımız çok zeki, akademik başarıları da çok iyi ama disipline yok, ya sosyal beceri yok. Bu disipline olmamış inanın güç de yarın bize bir artı olarak değil eksi olarak dönecek ve bunun da zaten biraz önce bahsettik ya, işte birinin elinde bıçak önde gidiyor, işte onunla ağalık, beylik, işte yok şuydu buydu, asan kesen tarafı tutuyor.
Evet, reisler oluşuyor kendi kendine.
Aynen. Yani bunlar oluşuyor. Türk çocuğu tamam akıllı, güçlü ama disiplin etmezsen hangi çocuk olursa olsun, hangi millet olursa olsun buradan hiçbir şey çıkmaz.
Peki şöyle söyleyeyim, tamam, siyasetin biraz dışına çıktık. Konu çok önemli çünkü yani en küçük yapı taşı, bırakın Türkiye'yi yönetmeyi, aileyi yönetemiyor insanlar.
Evet.
Böyle bir duruma geldi.
Evet.
Onun için oraya yükleniyorum. Peki ailelerin gerçekten eğitime ihtiyacı var değil mi şimdi? Yani şöyle bir aile alıp komple eğitimi değil, eğitim sistemini değiştirip belki de en küçük yapı taşından tekrar başlamamız gerekiyor.
Kesinlikle. Ya edep kurallarımız vardı. Yani çocuk toplum içinde mesela neyin saygısızlık olduğunu algılayamıyor. Çünkü kimse ona dememiş ki bir şey diyemezsin bu çocuğa. Bu çocuğu suçlayamazsın.
1960'ların o içinde adab-ı muaşeret dersi olduğu gibi.
Evet, yani çünkü şimdi adab muaşereti kaldırdım, sonra toplum vardı. Biz büyük aileydik. Anne küçükse ya küçük yaşların cahilse bile ondan önceki sonrası engelliyor ya da toplum ya da mahalle kültürümüz vardı. Biz mahalleye çıktığımızda bir hata yaptığımızda karşı komşunun bize uyardığını bilirdik. Bu gayet de normaldi. Ama şimdi çekirdek aile olduk, küçüldük. Anne, çok özür dilerim yani cahil anne, cahil babanın yetiştirdiği çocuk hiçbir şey bilmiyor. Diyorum ya, biz eskiden eve gittiğimizde derlerdi ki belki çok basit, çok basit bir kural ama kapalı bir kapı, kapalı bir dolap varsa açmayacaksın. Şimdi çocuklar açtı, anne ne diyor biliyor musun? Benimki çok meraklı. Ama bize bunu öyle öyle öğretmediler. Belki o kişinin orada utanacağı ya da sakladığı bir şey vardır. Bu kural ihlalidir, açılmaz denirdi. Bakın bunu çocuk bilmiyor. Ve annesi bunun yanında, aa benim çocuğum çok meraklı dediğinde ne yapıyoruz? Onuyoruz.
Zeki ama çalışmıyor çocuk.
<laughs> Yani o çocuk şimdi bu durumda ne diyor? Doğru bir şey yaptım. Tamam, ben bunu sürekli yapayım. Ya bu çok küçük bir örnek. Yani o yüzden biz zekayı karıştırdık ukalalıkla, egoistlikle, bencillikle. Artık bir çocuk size ukalaca cevap verirse nasıl zeki? Önceden aa çok ayıp. Neden bak karşıdakini kırdın? Öyle denir mi? Diye bir kontrol mekanizması. Şu an kontrol yok. Öğretmenler bile bundan muzdarip. Bakın diyor Lütfiye Hanım diyor, bir çocuk diyor hata yaptığında diyor çocuğa laf demeye korkuyoruz. Çünkü diyor aile büyüyerek geliyor diyor. Sonra çocuğun yaptığı hatalardan dolayı aileyi çağırıp uyarmaya çalışıyoruz diyor. Çocuk onun yanında diyor. Çok az kalıyor diyor. Anne baba ondan beş beter diyor. Şimdi ne diyeyim ben buna diyor. Şimdi öğretmenin eli kolu bağlı. Orada bir şey yapamıyor. Anne babaya ne deseniz duymuyor. Onun çocuğunun psikolojisi bozuluyor. Ne yapacağız şimdi?
Bir şeyler yapacağız. Siz milletvekili olarak da bir şeyler yapacaksınız. Lütfiye Hanım, özellikle bu konuya o kadar girdim ki sizin siyasi yönünüzü anlatamadım. Çok özür diliyorum.
Yok estağfurullah. Zaten bizim siyasi yolumuz ailevi nokta ve kadın, çocuk mağdur olanlarda.
Ben de biraz
Benim en büyük hani içimi acıtan, yani bir yerlere gittiğimde ya o kadar dengesiziz ki bir yerde bir çocuk var. 5 kuruş değer görmüyor, perperişan, aileden her türlü şeyden eksik, sevgiden daha eksik. Maddi durum varsa, affedersiniz defter bile almıyor ne gereği var diye. Şu tarafta bir çocuk var. Ya hani o kadar aşırı şımartılmış, o kadar ilgiden olmuş ki o çocukta şu tabiri caizse şurada bir çiçek var, çiçeğe su vermiyorsun, kuruyor. Burada da bir çiçek var, su vere vere çürütmüşsün.
çok sudan ölüyor.
Yani bu tarafı bir böyle yaklaşalım ya lütfen ya, yazık bizim geleceğimize ve bizim geleceğimiz bu kadar değersiz olmamalı.
Şey mi? Adil gelir dağılımı, adil eğitim dağılımı, her şeyin adil dağıtılması gerekiyor, doğru mu?
Adil düzen. Evet. Tabii, tabii ki ya zaten adalet budur. Adilliktedir. Hak, adalet adilliktedir. Eşitlik değildir. Ya benim boyum 1 metre ise 2 metre olanla aynı yerde aynı boyutta kutu verip de benim öbür tarafı görmemi sağlayamazsın. Eşitlik benim eksik olduğum yerde beni doldurmandır. Ya burada bu kadar bu varsa bunu daha çok. Şimdi bu şey de bariz. Mesela köy okullarındaki çocuklarla şehirde birçok ek ders almış çocuklar aynı eğitim sisteminde aynı sınava giriyor. Hak mı adalet mi? Adam burada kitap alamıyor ya ya da öğretmeni göremiyor. Öğretmeni ataması olmamış, bilmem ne olmuş. Ya işte derseniz hepsi eşit aynı sınava giriyor. Eşit değil işte.
Komik bir şey söyleyeyim mi sana? Çok eğitim görmüş. Hatta ciddi anlamda akademik eğitim görmüş. Akademisini tamamlamış. Hatta akademik eğitim vermiş kişileri bir süre sonra Datça'da veya Marmaris'te tarla sürerken görüyoruz.
Evet, çünkü özüne dönüyor. Aradığı eksiklik o. Onlar da nadir, o kendini bulmuş, özünü bulmuş insansa ama bir sürü akademik eğitim alıp bomboş yerleri doldurup büyük büyük koltukları doldurup iş yapmayanlar o daha kötü. Keşke tarlaya gidip çift sürse. <laughs> İnanın bize daha faydalı olur. <laughs>
E, Afyon'dan aday olan Lütfiye Hanım'ın eminim görüşlerini anladınız. Kendini ifade etmez, yani tek tek anlatmasına gerek kalmadı. Onun tebessümü, beyninden geçen, aklından geçenlerle nasıl bir yörük kız olduğunu da görmüş olduk. Lütfiye Hanım, pazar günü seçim var.
Evet.
Tabii ki klasik olarak mesajı bekleyeceğiz. Seçmenlerinize burada ne mesaj vereceksiniz?
Vallahi giderken ilk önce aklımızı sonra vicdanımızı kullanıp öyle oy kullanalım. Ve ben bütün seçim çalışmalarımda ne diyorum biliyor musunuz? Kazanan benim devletim, milletim olsun.
İnşallah.
Ben bir tek oradayım. O yüzden hak, adalet neyse o yönde şey yapın. Ve insanların lütfen oy kullanırken aday olan kişiye bakın. Ondan sonra projelerine bakın. Bırakın artık amblemlere bakmayın. Ya bu insan buraya gelirse benimle ilgili ne planları var? Ya da bize ne yapacak? Hangi eksiğimizi görmüşe bakın. Ya yoksa koltuktur, vekilliktir hepsi geçici ama bu vatan, bu devlet bizim. O yüzden oy kullanmak bir vatan, millet olarak bizim en büyük sorumluluğumuz ve bilincimiz. Bu bilinci kullanırken de beynimizi kullanalım. Bize projelerle, yatırımlarla gelen insanlarla yol alalım.
Sevgili Afyonnet, Haber Zafer ve Afyon Siyaset.com izleyicileri, Beyaz Masa'nın konuğu bugün Yeniden Refah Partisi'nin milletvekili adayı Lütfiye Polat'tı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz. Kendisini sık sık da görmek istiyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.